Knightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir. Aynı zamanda item satışlarınızdan yüzde on komisyon iadesi alabilirsiniz. İster knightpin nokta com'dan ister Knightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Knightpin.
Hey! Zindancıklar, Lizard Dragon. Bakın bu karaktere bir tane relik alabilmem tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Yani bir gün videoda evet arkadaşlar relik itemimizi artı yirmi bir yaptık diyebilmem için Lizard Dragon sana ihtiyacım var. Relik, Upgrade, Scroll'a bu Sqadii'nin ihtiyacı var. Maalesef ki asıl çıkan slotlarda klanlar Row'la, Death Valley bölgesinde evet Row'la kasıyorlar. Bu benim için çok büyük bir hüsran, çok büyük bir kanayan yara. Bunu istemiyorum ama Relic Upgrade Scroll etti iki. Merhaba video diyelim. Bir tane daha zindanımıza girelim. Yapacağız ya, üç beş lira çıkartalım. Biz de Relic itemi basacağız parayı. İnşallah alacağız. Artı beş, artı altı, artı on ne yapabilirsek de yürüyeceğiz. Vay! Undead King'e bak sen ya. Hem unique hem Relic S C attı. Bu oldu üç. Ne yapalım ya? Alalım mı bir tane Relic? üç tane S C'miz var. Artı üç mü oluyor? Artı dört mü oluyor? Bir deneyelim ya. Vallahi deneyelim. Hem merakımızı giderelim hem de ne kazandırıyormuş onu biz diyelim. Pazar sisteminden her ne kadar hoşnut olmasam da plaketten alacak olduğumuz bir yüz otuz yedi M para var. Bu parayı alalım. Üstümüzdekileri de verelim. iki G B çıktı. bir G B'de bankadan alıp şu relik itemini hemen üstümüze alalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yani şaka maka bayağı bildiğin üç G B veriyorum ha. Relik üç yüz M. Oğlum içim sızladı lan. Vallahi içim sızladı. üç G B para verdim şuna ya. Relik neredesin? Ve nasıl takılıyorsun? Gel bakalım. Bunu direkt takıyor muyuz? Ha, her şeyden bir veriyor. Fire, Mire, X P, Cart, Curt. Şimdi şöyle bir takalım. Ne oluyor? Ne fark ediyor? Ha, küçücük bir A P fark ettirdi. Tabii ki artı birken. Peki bunu upgrade yaparken neler değişiyormuş hayatımızda? Şimdi bu app garantili miydi acaba ya? Şu anda artı birde her şeyi bir veriyor. Confirm dedik. Artı ikide hala aynı şeyleri veriyor. üçte oğlum bu hala aynı şeyleri veriyor. Ben her bastığımız bir şeye yarayacak sandım ama. Niye öyle oldu? Artı üçe gönderdik. Artı dört oldu. Tamam. Bu sefer ikiye çıkarttı. Artı dörtte iki veriyorsun.
Ben size söyledim ya, bu relik var ya benim başımın asıl belası olacak. Hakkımızda hayırlısı diyoruz ve olması gereken yere koyduk. Artık reliğimiz var. Artı dört bir vaziyette gideceğiz. Bunu yedi sekiz maksimum ona kadar çıkartırsam kendimi şanslı hissedeceğim. Ama relik denilen S C'yi asla ve asla pazardan almayıp kendi imkanlarımız doğrultusunda zindanlardan çıkartabildiğimiz kadar çıkartacağız. Geçen gün burada Bayel'i tek başıma kesmiştim. Bugün gene sınırlarımı zorluyorum. Bakalım bir Radiant drop'u alabilecek miyiz? Biraz fazla pot yakma zamanı bugün. Bayel Farm'ında Sqadii. Solo vaziyette. Şimdi Diviner'da şey çıkartsam ne, çıkartmasam ne. Atak S C'ymiş, defans S C'ymiş. Row'un bize getirmiş olduğu en büyük kötülük bu oldu. elli K'lara yüz K'lara düşen itemden bana fayda gelmez. Artık Radiantçıdır Sqadii. Tekniğim şu şekilde. Bayel'i buradan uzaktan vura vura çekiyorum. Zaten gelene kadar bayağı bir canını indiriyor. Demeçler yüksek olunca böyle bir rahatlığımız var. Buraya gelene kadar yüzde elliyi görüyor. Gel buraya. Tam buraya gelince de beş üç ben buna bir yapışıyorum abi. Şu anlık bir drop yok. Aşağı yukarıda iki yüz adet H P potunu dakikalar içinde yok ettik burada. Ama atacak olduğu bir tane Radiant bizi abat eder. Henüz bir Radiant drop'u yok. Bir tane Epic S C attı. Bir de şu çer çöpleri doldurmaya başladık üstümüze. Şimdi kristale tıkladım. Kristal deyip geçmiyoruz. Oradan da güzel gold chest falan gelirse sağlam paralar bize getiriyor. Son bayelimizi öldürüp kristale gidelim. Bayel kristal çekmeden ölürsen şayet çok müteşekkir olurum. Adamsın. Şöyle bir ton atalım. Kristalde de ekmeğimizin peşinde koşalım. Bayel farmı solo kaldığım zamanlarda özellikle canımın çok sıkıldığı dönemler oluyor. Bu itemlere sahip bir karakter çok rahatlıkla kesebiliyor. Gereğinden fazla biraz pot harcattırabilir. Bunu göz ardı etmemek lazım. Ama şansı ilk başlarda bir tane Radiant atsın, zaten köşeyi döndürür size. Oğlum bu nasıl bir kristal lan? Abi çok saçma bir şey oldu ya. Vallahi çok saçma bir şey oldu. Adamların Priest'i de var. Biz böyle mudurnu tavuk gibi kaldık be kardeşim burada ya. Ayıp ettiniz, beni kaybettiniz. Vallahi ayıp ettiniz, beni kaybettiniz. Biz üç kişiyiz. Bir tane adam yok. Adam A F K burada duruyor. Priestleri mirestleri var. Olmadı. Olmadı. Kristal bizi ayıp etti. Sky Hunter. Orada durursan çok özgüven iyi değildir. Ben seni uyarayım. Çok sağlam demeçler yersin çünkü benden. Yaman Piri. Gel buraya. Gel buraya. Tabii ki saklanacağım.
Abi şu Yaman maman var ya. Senatör geliyor. Bak nasıl yapıştı adama ya. Bu tortür olmuyor ama ayıp oluyor yani. Bu tortüre yakışık almıyor. Kaç. Heh. Şimdi sıyrıldım o aradan. Tamam. Gel Sky Hunter. Gel. Öl lan. Lampiri seni kim kurtaracak? Hacı Bombastik. Ha, tek başıma, pardon, iki kişi mücadelemiz kaldığı <laughs> yerden devam ediyor. Şunları basalım. Eğlenceli olur mu? Olur. Şunu öldürelim. Mücadeleyi asla bırakmadım ama pres mi istemedim vallahi, tek başıma gidip gidip yapışıyorum. Şu adamı öldürürsem topunu öldüreceğimi düşünüyorum. Yaman Piri. Dur lan. Dur. Bir şey atma bana sakın. Atma lan. Attı vallahi. O zaman Sqadii uzar abi. Şuradan kendime bir kür alıp Edora'yı kör edeyim. Onun bir eli ayağı dolansın. Gel Edora. Gel. Abi şu pres çok sıkıntı ya. Olmadı bak şimdi gene. Olmadı. Ayıp ettiniz. Öldürmeyin kristali. Geliyorum. Topunuza vuracağım ulan. <laughs> Hayır ya. Hayır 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 hayır. hayır. Bir saniye. Gel Edora. Hadi. Hadi. Çok zamanlı geliyor ya. Hil var ya. Aha bunu öldürdüm. Gel Sky. Seni de öldüreceğim lan. Ölmedin. O zaman bu Priest. Dur oğlum. Heh. Gel. Abi şunun koşu yoluna şunu atarsam bak şimdi neler o- Hadi be. Çok ince hesaplar yapmıştım. Abi gene üstlerine üstlerine koşuyorum bak. Priestlerini öldürmeyi <laughs> başardım. ona kırk iki skor. Abi şunu da indireyim be. Vallahi bunu da indiririm bak ben. Dayanamazsın. O da gitti. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Var. Senatör. Senatör arkada kaldı. Yetiştim. Abi öldü be. Bak şimdi bak bak bak. Seno. Seno. Seni de indireceğim Seno. on beş kişiye <laughs> hesap. Abi bir tane Priest'imiz olsa var ya aşırı eğlenceli olur daha. Vallahi kırk dörde on bir canları sıkılmasın diye sürekli gidip gidip ölüyorum zaten. Bunda yarım saat bekleyecek de ne yapacaklar? Biraz güzel zaman geçirelim istedim. Vampo. Vampo öldüm. Lan. Oğlum öyle bir yerde şey atılır mı ya?
Vampo seni indireceğim. Bak seni indireceğim. Hay senin kulene, tankına, kalkanına. Öl, öl, öl lan. Ölsene be oğlum ya. Niye ölmüyorsun ki? Tamam. Tamam sakin olun tamam. Huhu. <laughs> Daha zorlamanın anlamı yok. Esprisi de yok. Adamlar kessin kuleyi. Ben bıraktım abi. kırk yediye on bir. Güzel zaman <laughs> geçirdik. Eğlenceliydi. Kesin bakalım. Vampirik senin de alacağın olsun ha. Valla senin de alacağın olsun hacı. Ya çok değişik şeyler var ya. Nekro slotu. Slot dolu diyor. Hangisi dolu diyorum? İkisi de dolu diyor. Oğlum öyle bir şey olabilir mi diyorum. Uğraştırma diyor. Rica ediyorum bak. Sıkıntılarım mı var diyor bana. Bir de neyse bir şey demiyorum diyor. Abi çift slot nekro dönme tamam boşsa dönersin de hani ben de geldiysem ya da başka birisi de geldiyse birer slot döneceksin de. İki slot dolu diye bir mantık mı var ya? Bir de sıkıntılarım mı var diyor. Ne sıkıntım olabilir ki? Sanki iki slota birden girişiyorum. Ne değişik kafalar, ne değişik şeyler. Bir de neyse bir şey demiyorum diyor ya. Benim bir şey demem gerekiyor normal şartlarda. Hani benim böyle agresif olmam lazım. İki slot dönüyorum diyor. Boşsa dönersin de. Muhtemelen baskın yiyorum dostlar. Hoppa varsan gel. Varım lan. Oğlum bu adam niye böyle çok vuruyor la bize? Biz neyi takmadık? Ha, şunları takmamışız. Gel gel. Oy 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 oy. Bu hesaba katmadığım bir ataktı ya. Olmadı. Neyse boş ver gitsin. Abi kaç tane S C kasmışız? on adet Epic Upgrade Scroll. Kafi. Güzel de bir koyun ve çöp kazanmış olduk. Yeter zaten sıkılmıştım. Yani burada silver toplayan birisini gördüm. Alttan var ya nasıl yazıyor. Muhtemelen küfür ediyor bana. Ama silver toplamam <laughs> lazım kardeşim. Herhangi bir şey toplasan karşı atmazdım ama bu silver'ı benim muhakkak ki almam lazım yani. Kusurumuza bakma. Çünkü benim de mining'imin kırk level olması gerekiyor. Bu tip şeyler anca bana X P veriyor. Gene bir savaşın ortasında buldum kendimi. Presiyle beraber geliyor. Ya döneceğim böyle delik deşik geçeceğim endesini de. İşte adam var arkanda. Priest'im var arkanda. Yine bir tortüre yedik bak. Ama sana ben bir kumpas yapayım ya. Heh. Sen orada bir dur. Ben kendi çıkarlarım doğrultusunda bir hareket edeyim. Gel bakalım, gel gel. Gel la. Neredesin? Burada mısın? Hmm.
Hop. Ya Endless. Keşke öyle dediğin gibi olsa bacım ya. Valla o sıfıra sıfıra kür almanın hissini bildin mi sen? Bak şimdi henüz bitmedi. Şöyle bir tane yine yetişemedim. Gene hayallerin yalan oldu be. Valla. Gel. Gene dönüyorum sana bak. Gel ulan. Seni asla bırakmam. Bak attı bütün priestler şeyi, gel. Hop. <laughs> Bak sana bir oyunum daha var. Kör oldun. Oo bak bu sefer yemedi ha. <laughs> Ya o kadar kolay değil ya. Şey değil ya bu. He? Ben seninle burada değil dışarıda oynayacağım diyor ya. Gel. Get on my ship. Lan arkanda Priest'in varken mi öldürsem seni, ne yapsam? He? Arkanda Priest'in varken mi öldürsem seni, ne yapsam acaba? Öyle kalın işte. Kalk gel bir daha. Şuradan kendime bir kür alıp. Tamam. Bir daha geliştim sana. Entlo. Entlo. Hadi be ulan. Olacak gibiydi ha. Vallahi olacak gibiydi. Şuradan kendime bir kür daha. Gel bakalım Yiğido. Kendime bir kür daha alayım. Entle seninle uğraşacağım ya bak. Priest'in eli kalktı. Sqadii kendi kürünü aldı. Kritik mi bekliyorsun sen? Şöyle bir tur daha. Seni böyle şansa bir kere daha öldürürsem <laughs> var ya. As <laughs> Tamam çok güzel. Bir kişi daha mı geliyor? Tamam. Bak bir kişi daha geldi, anca üç kişi. Başka türlü öldüremezsiniz. Bak bak geldi bir tane daha. Öldürecek beni. Erkek ya. Erkek ya. Gel. Ah be. Zalimsiniz ha. Vallahi zalimsiniz ya. Geliyor mu kanks? Geliyorsun geliyorsun. Sen gelirsin. Gelirsin sen. Hop on presleri de geliyor ama. Bir zıplama bakayım. Heh, orada bir kal. Sen orada bir kal. Gel Mukan. Mukan her türlü kapışırım. Gel ulan. Heh, tamam. Come on. Mukan da tek gelse olur aslında ya. Olur. Olur olur Mukan gel. Gene yedik bir şey. Oo, Warrior da geldi. Bir partiye karşı Sqadii ne yapabilirdi? Hiçbir şey yapamaz. Ne yapacak lan? Ama uğraşırım.
Şimdi bunlar yüzde yetmiş beş koşuyor ya. Benim burada bir sürat farkım var tabi ister istemez. Baba Priest'in arkasına nasıl saklanıyor? <laughs> Gibi zıplıyordu, uçuyordu ama olmuyordu. Gibi tek gelirsen muhtemelen seni de öldürürüm ha. Gel bakalım. Tabii canım. Öldürürüm ya. Gel Kanks. Bitti mi? Aşkına eşkıyanız. Oo Mukan Bey. Mukan Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yakaladım seni ama. Mukancığım. Bak. Ah be Mukan be. Ah be. Master of Commander. Gibi. Heh, geliyor bak benim Mukan. Benim Mukan geliyor benim Mukan. Gel Mukan Efendi. E gibi. Bir sende mi hoplama zıplama var kanka? Şu benim Mukan'ım niye gidiyor ya? Gibi sana mı girişsem la? He? Priest'in olmasa gene bir şekiller yaparım sana. Abi var sabaha kadar uğraşırım sizden bak. <laughs> String. O olmaz be hacım ya. Ben uyandırayım, o olmaz da. Şunlar bizimkiler mi lan? Oo bunlar da... Ya gel bari sen gel de. Gel. Gel. Çok meraklısın sen, gel. Abi bu ne? Abo kaç kişinin üstüne düştük. Kaç kişinin üstüne düştük. Kaç kişinin. Ama her türlü kaçarız biz buradan. Abi bu çılgın mısınız siz ya? Ha? Sen çok meraklısın. Gel. Gel hacı. Oğlum seni öldüreyim de öyle öleyim la. Öldük mü? Ölmedik. Ölmedi yani. <laughs> Corku çıktı. Bak bu cenabeti bir kör edeyim ben. O benim yolumu bir bulamasın. Tamam. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Ya ikinize birden mi dönsem? Tamam. O zaman ikinize birden dönüyorum hacı. Yani daha yok yani, ötesi yok. Bu kadar anca. Gene bir dövüşün peşinde bulmuştur Sqadii kendini. Şuradan bir çıkayım ben abi. Gel Lord Fish. Abi her türlü iş yapacağım ben size de. Şu Mukan ne yapıyor? Bak Mukan'a bak Mukan'a. Allah'ını seversen. Öleceksin gideceksin oralarda Mukan. Bir tersime denk getirebilsem seni. Oleyim. Niye geliyorsun kanka?
Warrior'a mı des attıracaksın? He, evet, mantıklı. Mantıklı mantıklı da olmaz işte o iş. O iş olmaz. Olmaz böyle şey yoksa... Lord Fish bak nasıl panik yaptı. Tam vuracaksın değil mi Sqadii? Ah. Kör oldun. Ne oldu? Yalan oldu. Yalan oldun, yalan oldun. Şu mukanı bir denk getirirsem. Bak şimdi. Denk geldi. Aha da öldü. Ya Mukan Efendi. <laughs> Öyle hoplamaya zıplamaya <laughs> benziyor mu lan? <laughs> Öyle benziyor mu Priest'ten Priest'le oynamaya? Bir kişi tarafından darlanan Klav klanı sinirlenmişti. Priestlerini miliyeslerini alıp toplu topyekün böyle saldırıyorlar abi. Şu Mukan'ı bir daha tutabilir miyim la ben o aradan? Ha? Atak matak kırıyorlar. Gel Mukan. Benimle misin İskoçyalı? Geliyorum. Geliyorum adamım. Mukan sinirleniyor ya. Topluluk içinde öldü ya. Kızdı tabi ister istemez. Bir slot kavgasıyla mı karşı karşıyayız? Peki. O zaman kıran kırana geçen bir mücadelenin kazananı Sqadii oldu. Ha, yirmi level arka öyleci lan, bunu da toplayayım. Aha. Spider Queen. Aha. Gel zıpkın. Gel ulan. Abi gene bize ne varsa atacaklar ha. Valla bir boss gördük, öldürek dedik ama. Sen mi geleceksin? Jazz King. Gel kanka. Tamam, ben o boss'tan vazgeçtim. Gel. Tak eline itemini. Zıpkın sen de gelebilirsin kanks. Oh tamam. Şimdi oldu. Abi topuk. Topuk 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 topuk. Bir iki kişi olunca tamam da öyle priesti miriyesti olunca tabi ister istemez sıkıntı olabiliyor. Gel lan Benstein. Gel lan hadi. Atma adama hilde, ben bir öldüreyim onu ya. Tüh. Şurada komutu almasam, yani gevşek davransam bir şekilde geri düşüyorlar. En sonunda dayanamadım, gene komutu aldım. Birlediğime vurmaya başladıkları an zaten bu oyun döndü. Herkesin eline koluna sağlık demek için son saniyeler. Tabii ki buradan çıkabilirse Sqadii. kırk dokuza otuz üç. Herhalde bir kill daha alırız. Sonuna dek ve öldün. Öldün. Öl lan. Vah be. Vah be.
Ulan ne işmiş be? Ölür müsün artık rica etsem keskin? Yaparsın o ölümü. Oh tamam. Bu nasıl bir şeydi lan? Çok hızlı. Çok hızlı abi. on x kristali kazandım ve çıkıyorum. Ya şimdi insanlar şöyle bir şey söyleyince de böyle kötüymüş gibi hissettiriyor ya. Videoya selam demiş. Aleykümselam, senin yüzünden oynuyorum hocam demiş. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Dua mı ediyorsun, sövüyor mu? Onu ben bilemedim. Buradan sana kucak dolu sevgiler dostum. Daha fazla, daha çok kalabalık, daha çok kalabalık, daha az item mi? Belt of Legionnaire. Legionnaire, Leonoir. Artık nasıl okunuyorsa. Bu kadar adama ne kadar para gelir? Bak şimdi büyük bir savaşın ortasında Lizard Dragon öldürmeye çalışıyoruzdur. İki partiye iki parti. Onlar da boss'a vuruyor. Kontinentallar, doksan S'ler, Valonarlar. Burası çok kısa bir süre sonra elli altı olacak dostlar. Boss'un altına muhtemelen alan atacaklardır. Şöyle bir inceden geri çıksın Sqadii. iki x kaldı. Hala alabileceğimize inanıyorum. Bizde misin lan? Değil. Taşın arkasındayız. Öldük. Aa, ölmedim. Hala ölmüyorum. Neden ölmüyorum? Ölmedim abi. Demek ki o kadar kolay değilmiş. Ya ben şimdi ne diyeyim? Ben şimdi ne diyeyim? Akşama kadar P K atıp gülüp oynadığım adamla Inferno'da düşman olmuşuzdur. Inferno'da düşman olmuşuzdur. Kenan, Cingır Kenan. Ne yapacağız şimdi? Abi kimin gücü kime yeterse yapacak hiçbir şey yok. Ölümüne savaşıyoruz. Ölümüne. Gelin. Gelin. Şöyle birleme falan geliyor da. Şu anda klanlar arası, yani hatta klan arası, aynı klan adası bir savaşa geçiyoruz. Skor yedi, yok skor sekiz iki. Yani iki kili ben aldım. sekiz kili onlar aldı. Yani ne olur bilmiyorum ya. Aynı klan içerisindeki <laughs> adamlar şu anda savaşa başladı. Bakalım kim kazanacak. Evet. Aynı klan dedik. Aynı klan dedik. Vurduğumuzu indirebilecek miyiz? Birleme gelecek mi? Bir şeyler olacak mı? Bence olacak. Güzel bir kapışma bizi bekliyor. Aynı klanın komutçuları partisini yönetmeye başladı. Bizler S C'mizi bastık. Ben hala bir birleme göremiyorum ama. Birlemenin acilen gelmesi lazım. Hala birleme yok. Evet. Savaş başladı. Üçüncü kilimi aldım. Dördüncü kill geliyor mu?
Gelmedi. Gelecek ama. Gelecek, gelecek, gelecek. Sakaryalı'yı gözüme kestirdim. Çok güzel. S C basmamış. Seviyorum böyle arkadaşları ben. Aman S C basmayın. Aman S C basmayın, tamam mı? Severim. Farmer. Farmer topun başında. İnecek misin Farmer? İndin. Sqadii senin de gönderdi toğuna. Bir arkadaşı daha toğuna gönderiyorum. Sakaryalı. Sakaryalı. Sakaryalı bende kal. Bende kal kuzum. Bende kal aslanım. Bende kal. Seni de gönderdim kardeşim. Şuradan bir geri çıktık. Heh. Gel. Şimdi şu presimizi alalım mı? Alırız. Bence alırız. Gel kardon. Hadi. İş çıkartma hadi. Sen, sen de gittin. Tamam. Var mı başka kill almak isteyen? Fişek. Fişek aynı klandan. <laughs> Aynı klandan fişek. Aynı klan arkadaşlarını birbirine kırdıran <laughs> bu şey, bu etkinlik aklımızı alacak bizim. Abi ben şu farmer'ın peşindeyim. Ben bu farmer'ın peşindeyim. Farmer öldün orada kardeşim. Çok güzelsin. Sakarya. Sakaryalı. Nerede bu? Neredesin? Tamam, delinin teki. Aynı klan vatandaşını da öldürüyoruz. Bir kişi daha kaldı. Debuff. Bunu da indirdim. Olay çığırından çıktı ve on dörde dokuz skoru getirmiş bulunmaktayım. Pardon, bulunmaktayız. Sonuçta bir ekip oyunu. Ya abi elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Yani var ya, elimden gelenin en iyisinin hatta daha fazlasını yapıyorum. Burada kesmedik, kill bırakmadım. <laughs> Ne var ne yok alayına vuruyoruz. otuz beşe yirmi skor. Her an her şey değişebilir. Herkes çok güzel oynuyor. Bakalım bize. Yani bilmiyorum. Sonucu aşırı merak ediyorum ama. Aynı Discord'dayım ha. Aynı Discord'daki arkadaşlarımla kapışıyorum ya. Herhalde kırk beşe yirmi bir. ellide bitiyor. Bu saatten sonra sizce bu Inferno döndürebilirler mi? Hiç zannetmiyorum. Abi klan arkadaşını klan arkadaşına kırdıran etkinliktir bu ya. Yani önüne geleni öldürmek zorundasın. Yapacak hiçbir şey yok. Kazanan taraf bizim parti oluyor. elliye yirmi bir, herkesin eline ve koluna sağlık. bir nokta sekiz Battle Point vardı. üç bin üç yüz Battle Point'ten çıktım. Ne kadar B P kastık yani. Hesabına siz varın. E, Clan Dungeon hadi be. Kaç gün oldu? Olmadı olmadı. Ranger Shield nedir ya? Ranger Shield. Koskoca yaratıksın sen.
Videomuzun kapanışını nasıl yapıyoruz dostlar biliyor musunuz? Sizlere bir item göstererek yapıyoruz. Bu Rangers'ımız kilitlendiğine göre nedir bunun sebebi? Rangers Ring artı beşimiz var dostlar. An itibariyle beşlememiz gereken sadece küpemiz, artı dörtlememiz gereken kolyelerimiz var. Bunu da ilerleyen videolarda muhakkak ki yapacağız. Tırmalıya tırmalıya, uğraşa uğraşa karakterimizi mükemmel hale getirmeye çalışmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.